Türkiye ve dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Pandemiden etkilenen esnaf ve sanatkarlara tek seferliğine mahsus yapılacak üç bin ile beş bin T L hibe desteği yirmi beş Mayıs itibariyle başladı. Yaklaşık bir milyon dört yüz bin esnafın yararlanacağı destekten birçok meslek grubu faydalanacak. Bakalım esnafımız bu konuda neler düşünüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Esnafa hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarılı buluyorum efendim. Yani e, şu pandemi sürecinde güzel yani destek iyi oluyor.
Pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Vallahi yani çıktı evet. Çıktı olduğu kadar çıktı evet.
Peki siz hibe desteği kredisine başvuruda bulundunuz mu?
Ben daha başvurmadım. E, yirmi yedisinde başvuracağım.
Bu desteklerin devamı gelmeli mi?
Gelmeli bence ya. Güzel olur yani esnafımıza güzel olur. Yani yardımda bulunur. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Bildiğiniz üzere bir hibe desteği olacak devlet tarafından.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı?
Evet. Öncekilerden hiçbir şey çıkmadı. Fiyasko çıktı. Hani e, şöyle bin lira tek çıktı.
Alamadınız mı ücreti?
O da sadece kira desteği.
Anladım. Hı hı.
Onun haricinde hiçbir şey çıkmadı. Ee, zaten e, neydi? Gelir kaybı enflasyona ayarlanmış. Hiç kimsenin faydalanmayacağı bir şekilde.
Hı hı.
E, dolayısıyla muhasebeye de sorduk. Yüzde beş kişiye çıktı.
Yüzde beş kişiye.
Aynen. Hani başka hiç kimse faydalanmadı bu işte.
Şu an bir milyon dört yüz bin civarı kişi e, çıkacağı söyleniyor ama başvuruda bulundunuz mu?
Onda başvuruda bulunacağız. Hani belki buraya çıkabilir ama e, mesela limited şirket olan yerlere çıkmıyor. Ha, onlardan sanki şirket olunca bir karları mı var? Değil. Onlar zararı had safhada.
Hı hı.
Ama yok yani ben o yüzden ümidim pek yok.
Sizce pandemide esnafa sahip çıktı mı hükümet?
Yok kesinlikle. Ne çıktı?
Çıkmadığını düşünüyorsunuz.
<laughs> Bin lira ya. Şu anda bizim toplamında bak. Burada iki yüz elli bin lira borcumuz birikmiş.
Hı hı.
Arkamızda. Bir diğer şubemizde Kadıköy bir yüz elli küsür de oradan. Belki de daha fazla. yüz elli sırf kira. Ve burada çıkacak bağkurlar falan. Toplam ortalama belki iki yüz elli de oradan çıkacak. Çünkü bir yıl oldu açılalı. Yani şurada ar- arkamızda biriken bir beş yüz bin lira bir borç yığını var. Ama bize gelen sadece e, bin lira bir kira desteği. Hepsi o kadar. Başka hiçbir şey yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba, esnafa hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Hibe desteği ve biz de aldık. Teşekkür ediyorum devletime.
Pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Bence elinde geleni yaptı. Bence yaptı.
Siz hibe kredisine başvuruda bulundunuz mu?
Başvurdum.
Bu desteklerin devamı gelmeli mi?
Yani şartlar belli. Devlet bence yapacağını yaptı gibi düşünüyorum ben.
Peki bu destekler esnafa can suyu olur mu?
Bize oldu.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Esnafa hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü ben inanmıyorum öyle bir destek falan yok yani. Şunu on altı aydır krizdeyiz burada. Biz ekstra pandemideyiz.
Bizim sesimizi duyan maalesef kimse bugüne kadar bir kuruş da bize herhangi bir katkıda, yardımda bulunulmadı. Biz normalde açık gibi gözüküyoruz. Yani gıda sektörü olduğumuz için açık gibi gözüküyoruz ama e, maalesef burası turizm bölgesi, e, bir de eğlence sektörü olduğu için biz şu anda yalnızız yani burada çöl, çölde e, çölün ortasında kalmış gibi hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Hı hı. bir milyon dört yüz kişiye e, destekte bulunacaklarını söylediler ama siz acaba başvuruda bulundunuz mu?
E, ben başvuruda bulunmadım çünkü e, biz tacir olarak, yani tüccar olarak gözüküyoruz.
Hı hı.
Biz işletme defteriyiz. E, onun için e, biz bundan yararlanam- yararlanamayacağımı biliyorum. Onun için herhangi bir destekte de bulunmadım. Bulunsam da reddolur yani.
Sizce pandemide esnaflara sahip çıktılar mı?
Valla bana sahip kimse çıkmadı. Ben kendim sadece kendimi görüyorum ve çevremdeki insanları görüyorum. Maalesef e, biz bir yardım görmedik daha doğrusu. Yani ya, yalan yalan da söyleyemem yani yardım gördüm de. Yani görsem ne olacak yani üç bin lira alsam benim herhangi hiçbir şeyim karşılamaz yani. Yani benim kaybım şurada bir buçuk yılda bayağı ciddi bir miktarda yani nakit paramızı bile kaybettik yani cebimizde.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Merhaba, esnafa hibe kredisi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani esnafa hibe kredisi e, Cumhurbaşkanımız açıklarken biz esnaf olarak hepimizin alacağını düşündük. E, ben işletme sahibiyim. E, şirket üzerinde ticaret yapıyorum. Ben sisteme girdiğim zaman sistem kabul etmiyor, red ediyor. E, şirketler alamıyormuş bu hibe destek kredisini. Biz de mağduruz. on beş aydır benim işletmem kapalı, açamıyorum. Yani aslında desteğin doğrudan bize verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama maalesef biz bundan faydalanamıyoruz.
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Yani bize sahip çıkmadı. Yani ben eğlence sektöründe iş yapıyorum, işletmeciyim ben. Yani bize hiçbir aşamada sahip çıkılmadı. Bazı esnaf arkadaşlarımız dönemsel olarak kapandı veya açıldılar. Yani onlar az etkilendi, öyle diyeyim ben size. Biz tamamen etkilendik ve bize hiçbir destek de bulunmadı. Yani maalesef yani e, zor durumdayız. Bir an önce bize de destek olunmasını istiyoruz. Bir an önce işletmelerimizi açılmasını istiyoruz.
Peki bu desteklerin devamı gelmeli mi sizce?
Ya tabii ki yani şu an biz e, normale döndüğümüz, yani işletmelerimizi açsak bile yani bir yıl, altı ay, yani en az bir ya bir yıl bir süre bir destek yine e, ihtiyaç olunacak çünkü yani e, borçlar birikti, ödemelerimiz birikti, kiralarımız birikti. Yani açar açmaz hemen iş yapacağız diye bir şey de yok. İnsanlar işsiz, yani iş yapmak da çok zor olacak. Yani bir, bir yıl daha bir destek olunması gerek, olması gerektiğini düşünüyorum yani.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar. Esnafa hibe desteği ile alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani hibe yapılmış olabilir ama e, onların belirlediği bazı kesimlere, bir takım kişilere yapılmışsa da yapılmıştır. Bu anlamda ben e, diğer kesimlere yapılmadığını düşünüyorum.
E, şu anda aslında başvurular başladı. bir milyon dört yüz bin kişi civarında insana hibe desteği verileceği söyleniyor.
Bir öncekiler gibi olursa olacaktır yine. Başka yine bir değişiklik olmayacak diye düşünüyorum.
Siz başvuruda bulunmadınız sanırım.
Başvuruda bulunmuştuk ama ilkinde çıkmadı. Ondan sonra tekrar başvuru yapma gereği hissetmedim.
Anladım. Peki sizce hükümet esnafa sahip çıktı mı bu dönemde?
İstediği e, kliklere sahip çıkmıştır. İstediği kişi ve e, kitlelere sahip çıkmıştır. Diğer e, kurmak şeylere sahip çıktığını düşünmüyorum yani.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Esnafa hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha ben bir defa öncelikle esnaf değilim. Eczacılar ayrı. Eczacılar Odası'nın kendi e, yardımları var ve Eczacılar Odası'na sağlanan krediler ayrı. Ama ben esnafa verilen yardımı e, ertesi günü yapılan zamlarla o şeylere, benzine, ne bileyim mazota falan yapılan zamlarla yüzde yüz daha fazlasını çıkardılar. Onun için yardım vardım hepsi boş.
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Hayır. Hayır. Ee, şimdi insanlar, e, ben e, bütün dünyayı aşağı yukarı izliyorum. Diğer devletlere göre bizim hükümet İ B A N numarası istiyor. Başka yaptığı bir şey yok.
Anladım. Peki bu desteklerin devamı gelmeli mi?
He?
Bu desteklerin devamı gelmeli mi?
Yapamaz ki, elbette gelmeli ama ne desteği? Yapamaz ki. Elinde yok. Elinde yok. Bölüşmekten, götürmekten elinde yok.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar. Hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
İ M K bakımı onunla bir şeyim yok.
Ee, devlet yardım yapıyormuş üç ila beş bin lira arası.
Yok. Öyle bir şey yok. Ben gidiyor bu zenginlere yapıyorlar. Fakirlere hiç kapı dışı.
Şu anda başvurular açıklanmış.
Başvurduk, başvurduk. Biz başvurduk vermediler.
Ee,
E-Devlet olumsuz çıktı. E-Devlet de vermiyor.
anladım. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Vermiyor. Tamam. Teşekkür ederim.
Merhaba. Esnafa hibe desteği ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani yetersiz diye düşünüyoruz hibeleri. Biraz daha yüksek olması lazım. Şimdi onlara on beş lira kira ödeyenlere aylık bir lira ödeme yaparsa nasıl geçinecek esnaf? Yani o kiraları nasıl ödeyeceğiz?
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Sen yetersiz yani. Hani elinde geleni bek yapıyor ama yetersiz.
Siz hibe kredisine başvuruda bulundunuz mu?
Ee, biz açık olduğumuz için hani yararlanamıyoruz. Bakkallar, marketler açık görünüyor. O yüzden pek yararlanamıyoruz.
Peki bu desteklerin devamı gelmeli mi sizce?
Yani işte yetersiz hani gelmeli ama e, ya da kiralar ne bileyim mal sahipleri bize kiraları bağışlayabilirlerse hani hükümetin verdiği bir liralar mesela e, şimdi ne kadar yeterli olabilir?
Anladım. Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Esnafa hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Çok yetersiz düşünüyorum. Çok az. Yani hiçbir işimizi görmez. Mesela bugün haberlerde izledik. İşte ufak işletmeler elli bin lira uzun vadeli altı ay ödemesiz bir kredi. O da işimizi görmez. Daha yüksek olması lazım. Bak gördüğünüz gibi beş tane personel var. Hangi birini ödeyeceğim? Elektriğimi, suyumu mu ödeyeceğim? Personele mi ödeyeceğim? En azından bize bir zaman kazandırması lazım. En az bir yıl.
Yani toparlanmamız beş yılı bulur ama en az bir yıl kazandıracak şekilde en az bize yani faizsiz bir yıl ertelemeli faizsiz kredi vermesi lazım. Yani şu andaki bugün izlediğimiz haberlerde elli bin lira veriyor. O da yüzde on yedi buçuk faizle. O da bizim için çok.
Siz peki başvuruda bulundunuz mu?
Yok, bunu nereye başvuru bunu?
Ee, bu destek için başvurularda bulundunuz mu?
Son başvuru beş, beş bin, üç bin dese.
Evet.
Bulunsam üç bin lira benim neyimi görecek yani? Benim günlük giderim o kadar. Yani ona tenezzül edeceğim, yazacağım, edeceğim bana yok. Ona bile tenezzül etmiyorum. İşimi görmez yani. Hiçbir işime yaramaz. üç bin lira. Yani koskoca işletmeye üç bin lira. Ne yapacağım bu parayı?
Sizce hükümet pandemide esnafa destek oldu mu?
Yani destek oldu ama yaptığı destek hiçbir işimize yaramadı. Yani kira yardımı beş yüz lira. Ya beş yüz lira. Yani ben on bin lira kira vereceğim, beş yüz lira. E mal sahibi zaten o kirayı benden istiyor. E işçi çalıştım, işçinin yevmiyesini vereceğim. E çalıştırmasam iş açamayacağım. Paket servisle zaten motorun gideri, personelin gideri ben hiçbir işime yaramadı. Yani ne oldu? Ben on yıl geriye gittim. Ben diyorum bizi sadece kurtaracak olan bize en az yüz bin lira bir yıl ötelemeli ve faizsiz kredi. Başka bizi hiçbir şey kurtarmaz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba, esnafa hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah açıkçası pek yardımı olmuyor yani, destek vereceğiz diyorlar, vermiyorlar. Hani öyle diyeyim.
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Çıkmadı.
Siz hibe kredisine başvuruda bulundunuz mu?
Henüz bulunmadık ama bulunacağız.
Peki bu desteklerin devamı sizce gelmeli mi?
Bence gelmeli. Çünkü esnafın bayağı bir kaybı oldu bu pandemi sürecinde. Yani esnaf için çok önemli bu destek. Devletten bekliyoruz.
Peki çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Merhabalar. Hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Hibe desteğini yani bizim gibi esnaflara doğru dürüst hibe desteği sağlanmıyor. Bir hibe desteği kimin aldığını biz de bilmiyoruz. Muhasebecimize her sorduğumuzda bize sizin için geçerli değil. Küçük esnaf, biz de küçük esnafız ama hibe desteğiyle alakalı bize nedense bir fayda sağlamıyor.
Şu anki beş bin lira olan hibe desteğini alamıyor musunuz?
Alamıyoruz. Alamıyoruz. Tekrar e, de- konuştum ben. Ee, abi sen yine girişi yapalım ama diyor e, yani hibe desteğinden sanmıyorum diyor. Yani bize bir şey muhasebecinin verdiği bilgiye göre. Biz faydalanamıyoruz yani.
bir milyon dört yüz bin kişiye e, destek verileceğini söylüyorlar ama.
Yani niye bizi içinde yokuz onu bilmiyorum tabii.
Anladım. Peki sizce hükümet pandemi sürecinde esnaflara sahip çıktı mı?
Yeterince değil. Yeterince değil yani.
Evet.
İnşallah daha ileride ama e, bu dönemi nasıl atlatacağız? Ben, ben mesela altı aylık kiramı daha ödeyemedim. altı ay oldu. yedinci aya girdi bu ay. yedi aydır kira ödeyemedim. Mal sahibiyle uzlaşacağız bir şekilde yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, esnafa hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki hibeler sonuçta önemli şeyler. Esnafı ayakta tutacak e, önemli maddi destekler bunlar. E, yapılırsa iyi olur tabii ki.
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına sahip çıktı mı?
Eh işte diyebilirim. İdare eder. Ama biz e, faydalanamadık çünkü yeni işletme olduğumuz için e, biz faydalanamadık. Yani eski işletmelere hibeler yapıldığını duyduk. O da birçok e, esnaflara yapılmadığını biliyorum yani. Çünkü arkadaşlarım, dostlarım faydalanamadı bundan.
Peki bu desteklerin devamı gelmeli mi sizce?
Tabii ki hükümet olarak gereğini yapma, yapım, yapılmalı esnafa ve bütün herkes, ticaret yapan herkese devamlı olması lazım. Çünkü e, devlet halkına, esnafına sahip çıkması lazım. Kesinlikle.
Peki bu destekler e, esnafa can suyu olur mu?
Yapılsa olur tabii ki yani ama yani öyle ufak tefek destekler faydalı olmaz. Çünkü e, kiralar ağır e, ve pandemi süreci çok uzun sürdü. E, kiralar çok önemli. Kiralar, demirbaşlar, giderler çok ağır. E, çok faydalı olacağını zannetmiyorum ama ciddi anlamda eğer kira olarak, kira desteği olarak öyle bin liralar, iki bin liralar can simidi olmaz. Kesinlikle olmaz. E, çünkü esnaf mağdur. E, vatandaşın ve halkın çok ciddi sıkıntıları var. Bilhassa esnafların çok ciddi sıkıntıları var. Birçok esnafta battığını görüyorum. Biz de ayakta durmaya çalışıyoruz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Devletten, büyüklerimizden, ülkeyi yönetenlerden vatandaşına, halkına, esnaflara sahip çıkmasını istiyoruz. Yaptığı yardımlar ve destekler maalesef yetersiz kaldı. Sokağa da sahip çıkmasını istiyoruz. Sokakta pek göremiyoruz büyüklerimizi. Ciddi sıkıntı var. Geleceklerde de onlar adına sıkıntı olacağını düşünüyorum. Ee, sevdiğim ve e, sevdiğim ve e, değer verdiğim için bunu buradan hükümete sesleniyorum. Umarım e, halka halkın içinde olurlar. Bunu söylüyorum yani, temennim bu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.
Sağ olun siz de.
Merhabalar. Hibe desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim yani, biz bir şey almadık yani daha yani bir, hiçbir yardım almadık. Olursa iyi olur.
Son hibe desteğine başvurdunuz mu? üç ila beş bin lira olana.
Yok, daha vurmadık, vuracağız.
Anladım. Peki sizce pandemi sürecinde hükümet esnafa sahip çıktı mı?
Bana sorarsanız çıkmadı.
Sizce bu desteklerin devamı gelir mi ya da gelmeli mi?
E gelmeli tabii, bak kiralarımız var, kira borçlarımız var yani, kötü dükkanlar kapalı. Herkesin şeyi kötü yani. Yani destek bir hükümetten bir şey görmedik yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Esnafa hibe desteği ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şu anda bu hibe kredisi nefes kredisi diye geçiyor herhalde. Yani olumlu. Yani çok e, kapatan esnaf olarak çok mağdur olduk.
Peki pandemi sürecinde hükümet esnafına yardımcı oldu mu?
Pandemi dönemi hükümet esnafına yardımcı oldu mu? Biz bir yardım görmedik. Ama inşallah bu parayı alırız. Mağduriyetimiz giderir.
Peki,
Mağduriyetimiz giderilir yani.
peki siz hibe kredisine başvuruda bulundunuz mu?
Bundan önce KOSGEB kredisi vardı. KOSGEB'de krediye başvurduğumuzda biz kapsam dışında olduğumuz için bize vermediler. Daha önce hiç başvurmadık. Şey, para gelmedi. Başvurduk da para gelmedi.
Peki bu desteklerin devamı gelmeli mi sizce?
Devamlı gelmedi çünkü ee, iş yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Para akışı, trafiği olacak ki bize bir şekilde dönelim.
Peki bu destekler esnafa can suyu olur mu?
Can suyu olur. Yani bu e, kredinin duyulması bile biraz hareketlilik getirdi esnaf arasında.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz acaba?
Nasıl?
Hibe desteğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ee, gelirse iyi olur aslında. İyi olur ya. İyi düşünüyoruz yani. Olmasını isteriz yani. Ama herhalde bu hafta içinde olacakmış.
Başvuruda bulundunuz mu?
Bulundum evet.
Sizce hükümet pandemi döneminde esnafa yeteri kadar sahip çıktı mı?
Ee, ne diyeyim? Hayır, çıkmadı. <laughs> Evet.
Peki sizce bu desteklerin devamı gelir mi ya da gelmeli mi?
Gelmesini istiyoruz. Gelmesini istiyoruz evet.
Çok teşekkürler. Basıntürk T V olarak esnafımızın hibe desteğiyle ilgili görüşlerini aldık. Siz de fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızın devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.